Eerst het woord geven.
Voorzitter, we hebben
HOLLANDA'DA göçmen ve İslam karşıtı Özgürlük Partisi lideri Geert Wilders hakkında bir mitingde sorduğu "Bu ülkede daha az mı yoksa daha fazla mı Faslı istiyorsunuz" sorusu sebebiyle soruşturma açılacağı bildirildi.
PVV.
Lahey Savcılığı aleyhinde çok sayıda şikayet başvurusu bulunan Wilders'in bir gruba karşı ırk temelinde ayrımcılık yapma, hakarette bulunma ve nefreti körükleme suçlamasıyla yargılanmasına karar verildiğini açıkladı. Açıklamada davanın ne zaman başlayacağının henüz belirlenmediğine yer verildi.
in New York opgeblazen.
Daha önce hakkındaki soruşturma kararı kapsamında 8 Aralık'ta şüpheli sıfatıyla polise verdiği ifadesinde sözlerini geri almayacağını belirten Wilders, savcılığın yargılama kararını anlaşılmaz bulduğunu söyledi. Milyonlarca insanın düşündüklerini dile getirdiğini kaydeden Wilders, kamuoyu anketlerine göre birinci olan partisinin yükselişinin elitlerin hoşuna gitmediğini ileri sürdü.
Burgemeester van onze hoofdstad.
Wilders seçim sonuçlarının değerlendirildiği toplantıda parti üyelerine bu şehirde ve HOLLANDA'DA çok mu az mı Faslı istiyorsunuz sorusunu sormuş, ardından aldığı az az cevabı üzerine gereğini yaparız açıklamasında bulunmuştu. Toplumda büyük tepkiye yol açan bu sözlerden sonra aralarında Faslı sivil toplum örgütleri ve Hollandalı bazı belediyelerle kurumların da olduğu geniş bir kesim Wilders aleyhine savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu. Suç duyurusu yapanların sayısının 6400 civarında olduğu belirtiliyor.
Dank u wel.